Gençler merhaba, tekrardan Fizik Evim YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. 10 günde temel atma fizik garanti kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Birinci günün birinci videosunu gün içinde paylaşmıştım. Şimdi ise arkadaşlar sıra sende bölümlerini sizlere çözümünü yapacağım. Çok faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Kitaplarınızı hazırladıysanız ya da işte notlarınızı çıkardıysanız hadi gel şimdi seninle videoya başlayalım. Şimdi sıra sende birinci ile başlıyoruz. Nükleer santrallerin çalışma prensibi hangi fiziksel olaylara dayanır demiş. Şimdi arkadaşlar nükleer santrallerde ne oluyor? Enerji üretiliyor değil mi? İşte bu enerji nasıl üretiliyor? Radyoaktif maddeler, uranyum gibi çok yüksek kararsız yapıdaki maddeler nötronla bombardıman ediliyor ve fisyon tepkimesi gerçekleşiyor. Fisyon dediğimiz parçalanma tepkimesi, büyük uranyum çekirdeği daha küçük parçalara ayrılıyor ve dışarıya ne oluyor arkadaşlar? Muazzam derecede ısı enerjisi açığa çıkıyor. Dolayısıyla nükleer santrallerin çalışma prensibi budur. Radyoaktif çekirdekler fisyon tepkimesiyle parçalanıyor. Dışarıya yüksek derecede ısı enerjisi çıkmış oluyor. Peki bunlar fiziğin alt dalıyla hangileriyle ilişkili? Bir kere nükleer santrallerin çalışma ilkesi burada parçalanma tepkimesi var, fisyon tepkimesi var. İşte bu nedir? Nükleer fiziktir değil mi? Nükleer santrallerin çalışması nükleer fizikle açıklanıyor. Hatta dışarıya da ne oluyor? Isı enerjisi çıkıyor dedik değil mi? Isı enerjisinden dolayı termodinamikle de ilişkilidir diyebiliriz. Peki gelelim ikinci sorumuza. Güneş panelinin elektrik üretme sürecinde hangi fizik dalları rol oynar diyor. Arkadaşlar güneş paneli, güneş pili, bunlarda ne var? Yarı iletken malzemeler var. Yarı iletken denilince aklımıza ne gelecek? Katı hal fiziği gelecek arkadaşlar. Peki geldik üçüncü sorumuza. Bu arada bunların konu anlatımını hocan anlatsın kısmında yapmıştık arkadaşlar. Yan tarafta bunların hepsini anlattık birinci videoda. Üçüncü soru, fiziğin alt dalı ışığın hangi temel özelliklerini, etkileşimlerini inceleyerek gözlükten teleskoba kadar birçok teknolojik aletin gelişimine olanak sağlamıştır? Arkadaşlar optik nedir? Optik ışığın maddeyle etkileşimini, ışığın yapısını inceliyordu. Dolayısıyla burada hangi temel özellikler var? Işığın yapısı ve ışığın maddeyle etkileşimi diyebiliriz. Evet, geldik şimdi sıra sende 2'ye. Fizik bilgisi teknolojik ürünlere nasıl katkı sağlar? Arkadaşlar bizlerin hayatını kolaylaştırmaya yönelik katkı sağlar. Mesela teknolojide ne var? MR cihazı var. Ya da ne var? Ultrason var. Ya da işte tomografi cihazı var. Bunlar sayesinde hastalığımıza teşhis konuluyor ve tedavi süreci başlamış oluyor. MR'dır, röntgendir. Bunları söyleyebiliriz. Fizik biliminin sporla ilişkisine bir örnek veriniz. Arkadaşlar sporla fizik iç içedir. Çünkü mesela siz en basiti yüzücüsünüz ya da bir dalgıçsınız. Kıyafetleriniz ne oluyor? Özel olarak tasarlanıyor. Yüksek basınca dayanacak şekilde tasarlanıyor. İşte bu da fizik bilimiyle alakalıdır. Ya da arkadaşlar mesela Buz pateni yapan bir sporcu kollarını açtığında daha yavaş dönüyor, kollarını kapattığında ise daha hızlı dönüyor. İşte bunun sebebi de yine eylemsizlik torku dediğimiz bir şey var. AYT 12. sınıf kısmında göreceğiz sizlerle. Hatta 60 günde AYT fizik kampımda bu konular mevcuttur. Dolayısıyla kollarımızı kapattığımızda daha hızlı, açtığımızda daha yavaş dönmemiz yine sporun fizikle olan ilişkisinde yatıyor diyebiliriz. Geldik şimdi sıra sende 3 kısmına. Işık şiddeti I ve zaman T temel büyüklüklerinin SI birimlerini ve ölçme araçlarını yazınız. Arkadaşlar SI dediğimiz uluslararası birim sistemiydi. Bu uluslararası birim sistemine göre ışık şiddetinin birimi kandelaydı ve ölçme aracı fotometreydi. Işık şiddetini fotometre ile ölçüyorduk. Peki gelelim zaman. Zamanın SI'daki birimi saniyeydi. Ve ölçme aracı da neydi arkadaşlar? Tabii ki de kronometreydi. Bunları bu şekilde söylemiştik hocan anlatsın kısmında. Uzunluk ve kütle temel büyüklükleri için hangi ölçme araçları kullanılır? Uzunluk için arkadaşlar uzunluğu metre ile ölçebiliriz. Cetvelle ölçebiliriz. Kumpas dediğimiz çok küçük uzunlukları ölçebiliriz. Kütleyi arkadaşlar teraziyle ölçebiliriz. Eşit kollu teraziyle ya da dijital terazilerle kütlemizi ölçebiliriz. Üçüncü soru. Sıcaklık ve zaman temel büyüklüklerinin sembollerini, SI birimlerini belirtiniz. Bu büyüklüklerin günlük hayatta kullanıldığı bir ölçüm aracı örneği veriniz. Arkadaşlar bir kere sıcaklığın sembolü yani gösterildiği harf. Bakın sembol demek gösterildiği harf demekti. Sıcaklığı büyük T harfiyle gösteriyoruz. SI'daki birimi Kelvin'de, dikkat edin demiştik, sakın santigrat derece demeyin yoksa papazı bulursunuz. Ve günlük hayatta kullanıldığı ölçüm aracı sıcaklığı neyle ölçüyoruz? Tabii ki de termometre ile ölçüyoruz. Peki gelelim zamana. Zamanı küçük t ile gösteriyorduk ve SI'daki birimi saniyeydi. Zaten bir üstteki soruda da söylemiştik. Ölçüm aracı olarak da zamanı kronometre ile ölçüyoruz. İşte bu sayede soruları bitirmiş olduk. Geldik sıra sende 4'e. Aynı cins fiziksel niceliğe ait KLMN vektörleri ölçekli düzlemde verilmiştir. Her bir bölme aralığı 10 Newton'a karşılık geldiğine göre hangi iki vektörün bileşkesi 30 Newton'dur? Şimdi her bir bölme 10 Newton'muş. Şimdi K bir bölme olduğu için 10, L 2 bölme olduğu için 20, N de 2 bölme olduğu için 20, M ise 1, 2, 3, 4 bölme olduğu için 4 kere 10, 40. Şimdi bir kere K ve L 30 yapar mı? Bak K ve L, K sola 10, L sağa 20. Sola 10, sağa 20. Zıt yönlüyse ne yapıyorduk? Büyükten küçüğü çıkarıyorduk. 20'den 10 çıktı, 10 yapar. Dolayısıyla bu aradığımız cevap değil. K ile M 30 yapıyor mu? Bak K sola 10, M sola 40. Aynı yönlüler topluyorum. 10, 40 daha. Bununki 50 yapıyor. Bu da gitti. K ve N olur mu? K sola 10, N sola 20. Aynı yönlüler toplarsam 30 yapar. Evet bak cevabı yakaladım. Peki D şıkkına bakıyorum. L ve M.
Sağa 20, sola 40. Zıt yönlü olduğu için çıkardım. 40'tan 20 çıktı. Bunun sonucu 20 yapıyor. L ile N. Sağa 20, sola 20 birbirini patlatır. Bu ise 0 yapar. Bizim cevabımız Ceyhan seçeneği. Buradan Ceyhan'a, Cizre'ye, Ceylanpınar'a selam. Geldik sıra sende 5'e. 500 miligram kütleyi gram ve kilogram cinsinden ifade ediniz. Ne demiştik arkadaşlar? Bunlar biner biner büyüyordu. Aşağı doğru indikçe binle çarpıyordum. Yukarıya doğru çıktıkça bine bölüyordum. Şimdi 500 miligramı grama çevireceğiz bak. Nasıl gidiyordu? Kilogram, hatta üstünde ton vardı. Ton, kilogram, gram, miligram. Aşağı doğru inerken 1000 ile çarpıyorduk. 10 üzeri 3 ile çarpıyorduk. Yukarı çıkarken de 1000'e bölüyorduk. Yani 10 üzeri eksi 3 ile çarpıyorduk. Şimdi ben ne yapıyorum? Miligramı grama çeviriyorum. Yukarı gidiyorum. Yani 1000'e bölmem lazım. Yani 10 üzeri eksi 3 ile çarpacağım. Dolayısıyla 500 miligram ne olacak? Bunu 10 üzeri eksi 3 ile çarpıyorum. İşte grama dönüştürmüş oluyorum. Dolayısıyla ne yapmış olacağım? Burası 500'ü 1000'e bölersem ya da 500 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü ne yapıyor? 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 yani 0,5 yapıyor. Uzatmadan direkt şey yapabilirsiniz. 500'ü 1000'e bölersiniz. 500'ü 1000'e bölersen 0,5 yapar. Yani 500 miligram 0,5 grama eşit. Peki bir de kilograma çevirmemi istiyor. Şimdi miligramı kilograma çevirirken ne yapacağım? Bir kere daha 1000'e böleceğim. Yani iki kere 1000'e böleceğim. Zaten bir kere 1000'e bölmüştüm. Bir daha 1000'e böleceğim. Ya da direkt ne demiştik? Yukarıya doğru giderken 10 üzeri eksi 3, 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 9 diye gidiyordu. Burada ne olacak? Bak miligramdan grama gelirken 10 üzeri eksi 3. Tekrar bir tane daha gittim 10 üzeri eksi 6. Yani 10 üzeri eksi 6 ile çarpacağım. 10 üzeri eksi 6 ile 500'ü çarpıyorum. Çünkü iki kere 1000'e böleceğim ya. 10 üzeri eksi 6 ile çarptım. Dolayısıyla ne oluyor? 500 buradaki 2 0 buradaki eksi 6'dan 2 taneyi götürdü. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 yaptı. Demek ki 500 miligram 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 kilograma eşitmiş. Yani aslında ne yaptık? 0,5'i bir daha 1000'e böldük. Çünkü gramı kilograma çevirirken 1000'e bölüyoruz. Geldik şimdi sıra sende 6'ya. 250 santimetre küp hacmi litre cinsinden ifade ediniz. Arkadaşlar ne demiştik? 1 desimetre küp 1 litreye eşitti. Yani desimetre küple litre aynı şeylerdi. Ve nasıl gidiyordu? Metre küp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp. Aşağıya doğru indikçe 1000 ile çarpıyordum. Yani 10 üzeri 3 ile çarpıyordum. Yukarı çıkarken de 1000'e bölüyordum. Yani 10 üzeri eksi 3 ile çarpıyordum. Şimdi burada santimetre küpü desimetre küpe çevireceğiz. Çünkü litre ile desimetre küp aynı şeylerdi. Ben burada santimetre küpü desimetre küpe yani yukarıya çıkıyorum. Yukarıya çıktığım için ne yapmam lazım? 10 üzeri eksi 3 ile çarpmam lazım. Yani 1000'e bölmem lazım. 250'yi 1000'e böleceğim. Yani 3 tane 3 basamak sola kaydıracağım. Ne yapmış olacak bu? 0,25 desimetre küp yapacak mı?
0,25 desimetre küp. Desimetre küple litre birbirine eşitti. Dolayısıyla bu da 0,25 litre yapmış oluyor. Yani direkt 10 üzeri eksi 3 ile de çarpabilirdiniz. 250 çarpı 10 üzeri eksi 3 deyip buradan 25 çarpı 10 üzeri eksi 2 diyebilirdiniz. O da zaten 0,25'e eşit. Geldik şimdi sıra sende 7'ye. Bir dikdörtgenler prizmasının boyutları 4, 5, 6 santimimiz, hacmini soruyor bana. Dikdörtgenler prizmasının hacmi A çarpı B çarpı C, yani N çarpı boy çarpı yükseklik. 4 çarpı 5 çarpı 6 ne yapıyor? Da 120 santimetre küp yaptı. Yarıçapı 2 metre olan kürenin hacmini hesaplayınız. Kürenin hacmi nasıl bulunuyordu? 4 bölü 3 pi çarpı r küpten bulunuyordu. Pi'yi 3 al diye parantez içinde vermiş. Pi yerine 3 yazarsak bak bu 3'ler birbirini götürdü. 4 çarpı r küp. Yarıçap 2 metreydi. 2'nin küpü. 2'nin küpü 8, 4 kere 8 32 metreküp olarak bulunmuş oldu. Geldik 3. sorumuza. Dereceli silindirde 50 mililitre su bulunmaktaymış. İçine bir cisim atıldığında cisim tamamen suya batıyor ve su seviyesi 75'e çıkıyormuş. Cismin hacmini soruyor. Bakın tamamı batıyormuş. Batan hacim kadar ne oluyordu? Kapta hacimce artış gerçekleşiyordu. 50'den 75'e çıkmış. Artış ne kadar? 25 mililitre değil mi? O zaman cismin hacmi de V cisim diyecek olursam tamamen suya batmış. Demek ki cismin tüm hacmi 25 mililitredir diyebilirim. Geldik sıra sende 8'e. Ebru sanatında boyaların suyun yüzeyinde kalmasını sağlayan fiziksel özellik nedir? Arkadaşlar ne demiştik? Sığır ödü karıştırılıyor. Bu öd sayesinde ne oluyor? Boyanın öz kütlesi sudan küçük oluyor. İşte bundan dolayı da suyun yüzeyinde kalıyordu. Yani burada boyanın öz kütlesinin suyun öz kütlesinden küçük olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. 2. Altının içine bakır veya nikel gibi maddeler karıştırıldığında altının hangi fiziksel özelliği değişebilir? Bir kere arkadaşlar saflığı değişir değil mi? Biz ne demiştik? 24 ayar altın demek, 24 gram bileziğin 24 gramı da altın demek. Yani içine bakır nikel karıştırırsak altının saflık derecesini, yani ayar derecesini değiştirmiş oluyoruz. Bundan dolayı öz kütlesi değişir. Yabancı madde ekledikçe, bakır, nikel ekledikçe öz kütle azalıyor. Altının öz kütlesine ne demiştik? Yaklaşık 19,2 demiştik. Dolayısıyla saflığı, ayar derecesi, öz kütlesi, sertliği, ısı iletkenliği gibi fiziksel özellikleri değişebiliyor arkadaşlar. Hatta dayanıklılığı da değişir. Üçüncü soru, porselenin kalitesi, dayanıklılığı ve elektriği iletmemesi gibi özelliklerini etkileyen temel Fiziksel büyüklük nedir? Arkadaşlar porselenin kalitesi, dayanıklılığı, elektriği iletmemesi bunlar neyle alakalı? Tabii ki de öz kütleyle alakalı. Hatta ne demiştik? Kalitesini, dayanıklılığını gösteren öz kütle değeri vardı. Genelde öz kütle 2,5 civarıydı. 2,5 gram bölü santimetre küplük bir öz kütle değerine sahipse o porselen kaliteli ve dayanıklı oluyordu. Dolayısıyla bunu belirleyen şey fiziksel büyüklük öz kütledir diyebilirim. Geldik şimdi sıra sende 9'a. Kesit alanı A kare, hacmi A küp olan küpün dayanıklılığı nasıl ifade edilir? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacimdi. Kesit alanı A kare, hacim A küp. A kareyi A küpe bölersem ne gelir? 1 bölü A. Hatta biz ne demiştik buna? 1 bölü yükseklik demiştik. Küp, prizma ve silindirin dayanıklılığını 1 bölü yükseklikten buluyorduk. Dolayısıyla 1 bölü A diye ifade ettik. Aynı cins maddeden yapılmış X, Y, Z silindirlerinin dayanıklılıkları arasındaki ilişki dx, dy, dz'dir. Bu farkın nedeni nedir? Bakın dx en büyük, dz en küçük. Bunlar aynı cins maddeden yapılmış silindir. Ne demiştik? Küp, prizma, silindirin dayanıklılığı 1 bölü yükseklikten, 1 bölü h'tan bulunur. Dolayısıyla bu farkın nedeni yüksekliktir arkadaşlar. Yükseklik. Kimin dayanıklılığı en büyükse onun yüksekliği en küçüktür. Bak x'in dayanıklılığı en büyük olduğuna göre hx en küçük, sonra hy, hz ise en büyüktür. Çünkü z'nin dayanıklılığı en küçük. Dayanıklılıkla yükseklik ters orantılıydı. Atalarımız ne demişti? Yere yakın olandan tırsın demişti. İşte bu yere ne kadar yakınsa dayanıklılığı, yani kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı o kadar fazla oluyordu. Geldik şimdi sıra sende 10'a. Boya ve verniğin yüzeye düzgün yayılmasında hangi iki kuvvet etkilidir? Arkadaşlar yüzeye düzgün yayılıyorsa bunun sebebi adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden büyük olmasıdır. Eğer adezyon kohezyondan büyükse sıvı yüzeye dağılır. Eğer kohezyon büyükse dağılmadan kendi şeklini uzun süre koruyabiliyordu. Dolayısıyla burada hangi iki kuvvet etkilidir? Adezyon ve kohezyon etkilidir diyebilirim. İkinci soru, kohezyonun adezyondan büyük olduğu bir sıvı temas ettiği yüzeyde nasıl bir yüzey şekli oluşturur? Ne demiştik arkadaşlar? Kohezyon adezyondan büyükse dış bükey bir görünüm alıyordu. Yani şöyle bir görünüm, dış bükey, iç bükey şuydu değil mi? Dolayısıyla dış bükey bir görünüm alıyordu ve hatta ne oluyordu? Yüzeyi ıslatmıyordu o sıvı. Yüzeyi ıslatmaz. Mesela cıva. Kohezyonu adezyondan büyüktür. Cıvayı masaya dökerseniz ya da yere dökerseniz yer ıslatmaz. Yeri ıslatmaz. Üçüncü soru, bir sıvının bir yüzeyi ıslatıp ıslatmayacağı hangi kuvvetlerin büyüklüğüne bağlıdır? Bunlardan hangisi büyük olduğunda ıslanma gerçekleşir? Adezyon kohezyona bağlı zaten. Deminden beri söylüyoruz. Adezyon kohezyondan büyük ise ne yapacak? Yüzeyi ıslatacak. Mesela su molekülleri için adezyon kohezyondan büyüktür. O yüzden suyu yere döktüğümüzde yer ıslanır. Kohezyon neden Gazlarda ihmal edilir. Genelde sıvılarda gözlenir. Gazlarda ihmal edilmesinin sebebi moleküller arası çekim kuvveti çok zayıf arkadaşlar. Çünkü moleküller arası boşluklar fazla. Bundan dolayı da moleküller arası çekim kuvveti zayıf. Moleküller arası çekim kuvveti zayıf olduğu için gazlarda ihmal ediliyor. Çünkü kohezyon dediğimiz şey moleküller arasındaki birbirini çekme kuvvetiydi. Burada moleküller arası çekim kuvveti çok zayıf olduğu için gazlarda ihmal edilir. Ve geldik şimdi sıra sende 11'e ve bununla da birinci ünitenin sıra sendelerini bitirmiş oluyoruz. Suyun kılcal boruda yükselmesi hangi kuvvetin daha baskın olduğunu gösterir? Tabii ki de adezyonun. Çünkü adezyon kohezyondan büyükse sıvı yükseliyordu. Kohezyon adezyondan büyükse sıvı alçalıyordu. Suda yükselme, cıvada alçalma oluyordu. Cıva kılcal boruda neden alçalır? Çünkü kohezyonu adezyondan büyüktür dedik. Tuz ve deterjan suyun yüzey gerilimini nasıl etkiler? Tuz yüzey gerilimini arttırıyordu arkadaşlar. Deterjan ise yüzey gerilimini azaltıyordu. Bu yüzden deterjanla temizlik yapıyorduk. Elimizi sabunla yıkıyorduk. Sabun, deterjan yüzey gerilimini azaltıyor. Sıcaklığı arttırmak yine yüzey gerilimini azaltıyor. Tuz ise yüzey gerilimini arttırır demiştik. Ve son soru. Suyun yüzeyindeki moleküllere etki eden net kohezyon kuvveti neden sıfır değildir? Arkadaşlar bu güzel bir soru. Neden sıfır değil? Çünkü üstünde su molekülü yok ki. Başka su molekülü yok. Çünkü yüzeyde olduğu için artık üstünde su molekülü yok. Dolayısıyla onu çeken, yukarıya doğru çeken kuvvet yok. Yani burada ne oluyor? Su molekülü, yüzeydeki su molekülleri dengelenmemiş oluyor. Dengelenmediği için de net kohezyon kuvveti sıfır olmuyor. Üstünde su molekülü yok. İşte bundan dolayı da dengelenmemiştir. Hatta şöyle açıklayayım. Şurası bizim su yüzeyimiz olsun, tamam mı? Buralarda ne var? Bir sürü su molekülleri var mı? Bak şöyle bir sürü su molekülleri var. Mesela burada herhangi bir su molekülünü alsam. Mesela şu su molekülünü alsam. Bu su molekülünü bak sağdaki çekiyor, soldaki çekiyor, yukarıdaki çekiyor, aşağıdaki çekiyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Hem sağa hem sola hem yukarı hem çapraz her yönde çekildiği için burada net kuvvet sıfır oluyor. Ama yüzeydeki su damlasını alsam, bak şurası yüzey değil mi? Yüzeydeki su damlasını alırsam, hatta bir yanındakini alayım daha güzel olsun bak. Şuradakini alsam, bak şurayı alsam. Şu yüzeydeki su damlası ne oluyor? Bir kere sol taraftan kendine doğru çekiliyor. Sağ taraftan çekiliyor, aşağı çekiliyor. Ama yukarıya doğru çekilemiyor. Bak yukarıya doğru çekilmesi için üstünde bir su molekülü daha olması lazım. Ama burada yüzeyde. Dolayısıyla yukarıya doğru çekilemediği için bak şu iki kuvvet birbirini götürüyor. Aşağıya doğru bir kuvvet kalıyor. Yani işte bundan dolayı dengelenmiyor. Dengelenmediği için de net kuvvet sıfır olmuyor. Ama alt moleküllerde, yüzeyin altındaki moleküllerde sıvı molekülü her tarafa doğru düzgün bir şekilde çekildiği için net kuvvet sıfır olmuş oluyor.
Ve böylece arkadaşlar şimdi sıra sende bölümlerini bitirmiş olduk. Takıldığınız yerleri yorumlara belirtin. Abone olup beğenip yorum yaparsanız, videoya hype atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.